Oh my God. Ya bana üçgen bir çocuk pedalları çevirdi, götürdü beni. Size dedi pedalları çeviriyoruz. Dedi, sizinle bir daha denize.
Sizi de mi çevireyim dedi.
Ay. <laughs> Diyor denize.
Ay, ölecek şimdi buralar.
Bir daha diyor denize açılalım Banu Hanımcığım diyor.
Ay karılar.
Vallahi uçtular.
Bana bir iltifat bir iltifat. Ay dedim yani eyvah ben buradan bir kaçayım. Bana dedi ki yardım edebilir miyim? Ben de
Sen ne dedin?
Hem de gencini buldu.
bir baktım böyle.
Ha, tam gözünün içine mi baktın şöyle?
Üçgen vücutlu. Ay kıyamadım ya. Böyle çok jantiydi.
Kaç yaşındaydı?
Herhalde 25 vardı.
Pedalcıyı bulun.